Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere brownie kek yapacağım. Gerçekten yapımı çok basit ve gerçekten harika bir lezzet. İçi cevizli, dışı çikolatalı. Harika bir lezzet bizi bekliyor. Evet, başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Haydi başlıyoruz. Evet, brownie için gerekli malzemelerimiz tereyağı, toz şeker, yumurta, bir çay kaşığı tuz, unumuz, kıyılmış cevizimiz, kakaomuz ve kabartma tozumuz. Öncelikle tereyağımızı genişçe kabımıza alıyoruz. Ardından toz şekeri döküyoruz. Robotla güzelce kabarana kadar çırpıyoruz. Kabarma işlemimiz tamamlandı. Çırpma işlemimiz tamamlandı. Buradan sonrasını çırpma teliyle devam edeceğiz. Evet. Ondan sonra tüm malzemeyi ekliyoruz. Unumuz, kakaomuz, kırılmış ceviz, bir paket kabartma tozumuz, bir çay kaşığı tuzumuz. Güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, güzelce karışımımızı karıştırdık. Tepsimizi ilave edeceğiz şu anda. Şu şekilde ben küçük tepsi kullandım. Dilerseniz borcam da olabilir. Tepsime güzelce boşaltıyorum.
Şu şekilde güzelce yayıyoruz. Kekimizi fırına gönderiyoruz. yüz yetmiş derecelik fırında yirmi beş dakika pişiriyoruz. Evet, kekimiz pişti. Fırından alıyoruz. Çikolatalı sos için kremamızı ocakta hafif ısıtıyoruz ve daha sonra üzerine çikolatayı atacağız. Böylelikle sosumuzu yapacağız. Evet, ocağımıza alıyoruz. Evet, kremamız şu anda el yakacak kadar ısındı ve ocaktan alıyorum. Evet arkadaşlar, kremamızı ocaktan aldık. Üzerine çikolatamızı ekliyoruz. Karıştırıyoruz. İçinde eriteceğiz karıştırarak. Çikolatamız hazır. Bir spatula yardımı ile kekimizin üzerine döküyoruz. Güzelce yayıyoruz. Evet arkadaşlar, brownie'mizi soğuttuk, çıkardık. Böyle mika yardımıyla küçük bir şekil yapacağım üzerine. Çok da basit oluyor. Bu şekilde. Şimdi üzerlerine ceviz koyuyorum. Bu şekilde. Böyle kestim. Evet arkadaşlar, kekimizin sunumunu da yapıyoruz. Ben böyle süslüyorum.
Dondurmayla tatlı çok güzel oluyor. Çok yakışıyor. Şu şekilde. Afiyet olsun.